Zombiler ve vampirler çok farklı. Ama hepsi güzel olmak istiyor. Cadılar Bayramı Partisi bir zombi ve bir vampir için mükemmel bir yerdir. Çünkü yeni bir kurban bulmak çok kolay. Hey bak, burada kim var? Düşmanım. İki kötü varlık bir parti için çok fazla. Git buradan, burası benim bölgem. Hayır, benim. İşte tüm potansiyel kurbanlar kaçtı. Avıma nasıl devam edeceğim şimdi? O zaman savaşalım. Hangi canavar daha güzel ve kim daha iyi makyaj yapıyor? Anlaştık. Savaş başlıyor. Ve işte bir kanepe. Yerleşin sevimli canavarlar. Vampirimiz Sedef'in bir gece yarısı ışıltısı yapmak için zarif bir aydınlatıcısı var. Aydınlatıcının ortasını dudak şeklinde kazıyalım. Beyaz aydınlatıcıya pembe bir makyaj simi ekleyelim. Karıştıralım. Ve dudağı onunla dolduralım. Likit nemlendirici ekleyelim ve makyaj pamuğuyla bastıralım. Kapağını siyah akrilikle boyayalım. Biraz da beyaz boya uygulayalım. Taş bir yüzey gibi görünsün. Üzerine tahta bir dudak silikonlayalım. Vampir ağzı çizelim. Şeffaf cilayla kaplayalım. Kırmızı silikon kullanarak kan damlaları ekleyelim. Dişleri gördüğünüzde bunun kimin aydınlatıcısı olduğunu hemen anlarsınız. Sedef elmacık kemiklerinde yeterince parıltı olup olmadığını kontrol ediyor. Alacakaranlıktan çıkmış gibi görünüyor. Ve zombimiz Seda yanaklarına biraz renk katmak istiyor. Onun allığında bir beyin var. Bir kürdan kullanarak pembe bir allığın yüzeyine bir beyin şekli kazıyalım. Beynin oluklarını çizelim. Kapağına ısırılmış bir kalp çizelim. Beyin gibi görünmesini sağlayalım. Üzerine beyin yazalım. Çevresini şeffaf yapıştırıcıyla kaplayalım ve üzerine tırnak süsleme tozu serpelim. Kalbi akrilik cilayla kaplayalım.
Allıktan bir beyin. Bu çok kreatif. Biraz allık ve Seda çok güzel oldu. İlk roundu kim kazanacak? Zombinin allıktan beyni 1 puan alıyor. Tebrikler Seda. Vampirler zombilerden daha hızlı hareket eder. Ama Seda hala gizli çantasını gizli zulasından çıkarmayı başardı. Bakalım içinde ne var? Bir zombi için panzehir şeklinde bir dudak parlatıcısı. Uyguladığınız zaman pembeye dönen, renk değiştiren bir dudak parlatıcısına ihtiyacımız var. Etiketleri aseton kullanarak temizleyelim. Dudak parlatıcısına biraz fosforlu makyaj pigmenti ekleyelim. Karıştıralım. Şişeyi maskeleme bandıyla kaplayalım. Kapağını krom sprey boyayla boyayalım. Bandı çıkaralım. Kapağa zombi panzehiri yazan bir etiket yapıştıralım. Boş bir plastik kutuyu gümüşe boyayalım. Bir süngerin kıvrımlı kısmını keselim ve kutuya silikonlayalım. Dudak parlatıcısını içine koyalım. Panzehiri aldık. Artık çantaya ihtiyacımız yok. Hayır, hayır. Vampirler çevreyi korur. Bu çantayı ormanda bırakmayacağız. Geri dönüşüme atacağız. Seda kendini yeşil dudak parlatıcısına kaptırıyor. Bu renk ona bir bataklığı hatırlatıyor. Göz rengini ortaya çıkardı. Ne güzel. Seda oyalanırken hava değişti. Hey, vampir nereye gitti? Bir doğal afet geliyor gibi görünüyor. Sedef de tılsımlı bir dudak parlatıcısı buldu. Bu Drakula'nın ilk karısının kanıyla dolu bir kolye. Küçük bir şişe dudak parlatıcısına kırmızı ruj ekleyelim. İyice karıştıralım. Kapağındaki simini kolonya ile çıkaralım. Siyah oje ile kaplayalım. Japon yapıştırıcısıyla kapağa zincir taktığımız metalik bir boncuk yapıştıralım. Bir kan şişesi gibi görünsün. Yeni kırmızı parlatıcımızı dudaklarımıza sürelim. Dünyadaki en güzel vampir olacağım. Ve bak, zombi de sonunda bize katıldı. Bu sefer kimin parlatıcısı daha iyi? Eminim benimkidir. Bir zombiyle tartışmayın. Bakalım jüri ne diyecek?
Sedef'in kanlı dudak parlatıcısı kazandı. Ağlama zombi. Bir zombinin hayatı eğlenceyle doludur. Ah, telefonum. Hayır, en büyük düşmanım ön kamera. Öyle gibi solgun görünüyorum. Bu gözaltı torbaları. Biraz makyaj yapmam lazım. Zombi göz farım nerede? İşte buradalar. Benim güzel parlak gözlerim. Ahşap bir kutuya plastik gözleri yapıştıralım. Silikonla doku ekleyelim. Silikonla bir beyin yapalım. Kutuyu akrilikle boyayalım. Top şeklindeki kutuları beyaza boyayalım. Yuvarlak bir kapağın etrafını çizelim ve bir göz gibi görünmesi için renklendirelim. Göz bebekleri ekleyelim. Kutulara göz farı koyalım. Biraz likit nemlendirici ekleyelim. Makyaj pamuğuyla bastıralım. Kurumaya bırakalım. Yapay yosunla kutuyu dolduralım ve gözleri içine koyalım. Hangi gözü seçmeliyim? Soldakini mi, sağdakini mi, üçüncüyü mü? Çok güzel olacağım. Buğulu bir göz makyajı yapayım. Işıldıyorum. Şu güzelliğe bak. Harika. Bu duman nereden geliyor? Vampir bir iş peşinde. Sana gerçek göz farını göstermek için mezarımdan çıkıp geldim. Kolaylık sağlamak için taşınabilir bir tabutta. Yapay güllerle tabut şeklinde bir kutunun içine süsleyelim. İçine örümcek ağı desenli bir dantel yapıştıralım. Fazlalığı keselim. Siyah ojeyle kutunun dışını kaplayalım. İçine dikdörtgen bir kutu silikonlayalım. Boş alanı kırmızı silikonla dolduralım. İçine siyah bir göz farı koyalım. Mezar toprağı gibi görünsün. Biraz likit nemlendirici ekleyip bastıralım. Kapağın dışına bir kurdele yapıştıralım.
Dantel ve boncukla süsleyelim. Sedef'in göz farı paleti çok ürkütücü. Tabutu açalım ve vampir gözlerine biraz uygulayalım. Paletimiz vampir geleneklerine göre yapıldı. Sedef makyaj hakkında çok şey biliyor. Peki kazanan kim? Tabut mu? Gözler mi? Bir puan Sedef'e gidiyor. Aferin vampir. Vampirler için sıradan bir gece. Ava hazırlanıyor. Biraz vampir maskarası uygulayacak. Silikonla maskara tüpünün üstüne yanan bir mum görünümü verelim. Bir mumun üstünü mikrodalgada eritelim. Böylece mum fitilin içine işleyecek. Fitili maskaraya yapıştıralım. Cımbız kullanalım. Böylece elimiz yanmaz. Kırmızı silikonlu mum damlaları ekleyelim. Kapağın hizasından keselim. Maskarayı bir şamdana koyalım. Bu geceyi biraz daha romantik yapalım. Bu maskarayı yakmaya ne dersin? Mum için mükemmel bir alternatif. Pelerinimi de düzeltmeliyim. Ama zombinin bir sürprizi var. Ah, Drakula aşkına! Yanmaya başlamadan önce maskarayı söndürelim. Sana el yapımı bir zombi maskarası göstereceğim. Yumuşak kille maskara tüpünü saralım. Kapağına bir kemik şekli verelim. Bolca yumuşak kil alıp zombi eli yapalım. Parmakları ekleyelim. Ve detaylarını da kil sertleşince yeşil akrilikle boyayalım. Yaralar çizelim. Kemiği beyaza boyayalım. Çentikli takma tırnaklar silikonlayalım. Akrilik boyayla renklendirelim. Açılabilmesi için kapağın hizasında keselim. Bu sadece maskara. Gerçek bir zombi eli değil. Merak etme. Kirpiklerine zombi eliyle maskara sürmek çok kolaydır. Bu maskaranın yeri doldurulamaz. Benim bir parçam gibi. Peki final turunun galibi kim? Puan zombiye gidiyor. Yani skor 2-2. Beraberlik.
Canavarlardan ilham alınan makyajlarımızı sevdiniz mi? Öyleyse siz kimi desteklediniz yorumlara yazın. Ürkütücü vampir mi yoksa korkunç zombi mi? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni canavar savaşlarını kaçırmazsınız.